Digel Bayburt, digel Bayburt, digel senden em kaldı. Digel Bayburt, digel Bayburt, digel senden em kaldı. Hasan Kalası'nda anay ceketim kaldı. Hasan Kalası'nda anam ceketim kaldı. Programımızda yine bir ilk. Bayburt'tayız. Ama türküde söylediğimiz şey gerçek. Hasan Kalası Erzurum'da hakikaten ceketimiz kaldı. Ve bu soğukta hiç ama hiç hoş olmadı. Şimdi ama karları da görmüşken insan söylemeden edemiyor. Bayburt'a geldik. Soğuk bir kış günüydü. Hasan Kalası'nda ceketimizi unuttuk. Biraz sonra ağlayan Ayşe'leri, ağlayan Fatmaları göreceğiz. Okula gitmek için sal üzerinde geçen, boğulma tehlikesi atlatan çocukları göreceğiz. Yolumuz Bayburt'a düştü. Üşüyorduk. Kıştı. Soğuktu ve yağmur çiseliyordu. Bayburt'a geldik. Ağlayan Ayşe'yi göreceğiz. Bayburt'a nasıl geldik? Hakikaten üşüyor muyuz? Yer misiniz siz bunları? Bence yemezsiniz. Buraya nasıl geldiğimizi gösterelim. Bu işlerin nasıl olduğunu gösterelim. Mikail, anons nasıl oldu? Ajite güzel miydi? Hı? Anladım.
Bir şeyi çok böyle bir şey yaptınız gibime geldi ama güzeldi yani.
Bu bir hava verdi mi halktan biri gibi?
Harika, harika.
He?
Harika. Ben zaten sizin tarzınızı çok beğeniyorum.
iki yüz elli Y T L, yanlış anlama.
Yerim ben senin iki yüz elli Y T L'ni.
Ağlayan çocuk var mı buralarda Mikail?
Buluruz abi.
Bulalım, bulalım. Benim bam telime basma Mikail. Bir daha kapıyı bu kadar geç açma, rica edeceğim. Üşüyorum burada Mikail. Üşüyorum. Of. Evet. Bayburt'a geldik ve üşüyoruz. Kaloriferi yak Mikail. Bayburt'a gidelim.
Dünürcüler geldiler, ay canım, vay canım, çalgılar getirdiler, ay canım, vay canım. Babasının evinde Ay canım, vay canım, çalgıyla götürdüler. Ay canım, vay canım, ağlama gelin güzelsin, güzelsin, güzelsin. Bey babanı üzersin, üzersin, üzersin.
Durun! Yakmayın, rica ederim. Bayburt kına gecesindeyiz. Gerçi dışarıyı algılayacak olursanız gündüz. Diyeceksiniz ki bu kızın adı ne, nerede tanışmışlar? Yok. Neden? Çünkü kızımız nişanlı bile değil, değil mi? Ne? Nişanlı mısınız?
Evet.
Nişanlı mısınız?
Kına gecem. Evleniyorum.
Aga canlandırma değil mi ya?
Ben de canlandırma.
Ha?
Ben de bilmiyorum gelin canlandırma.
Canlandırma diye geldik biz buraya.
Nişanlıymış diyor.
Nasıl?
Kim canlandırıyor?
Canlandırma. Canlandırma kayıtlı olduğumuz için biz direkt canlı olsun dedik hani yani.
Kızım gerçeği söyle bana.
Evleniyorum.
Evleniyorsun.
Evet.
Bak sözünü... İyi ne yapalım? Ya, ciddi ciddi Bayburt kınası bir şey.
Ha ben canlandırma biliyordum ama demek ki
Ben de öyle biliyordum ama zaten iki kişi tanırım. Bu edayla söyleyen. Bir Ebru Gündeş, iki siz. Üzersin. Öyle bir, öyle bir, nasıl diyeyim hani, böyle delikanlı duruş muruş durumlar. Evlisiniz, bekarsınız.
Değil. Evet.
Onun için e, böyle evlenmek üzere olan kızı hafif diş gıcırdatarım. Güzel, anladık anladık. Evlenip sen gidiyorsun aramızdan. Biz hala.
Ya öyle bir sıkıntımız yok bizim.
Canım niye olsun? Allah Allah.
E, olamaz zaten. Yok öyle bir sıkıntımız.
Niye olmadı efendim? Yani niye ayrıldınız? Ne, ne, ne dedi diyor.
Ayrılmadım canım, nerede?
Hadi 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 hadi.
Hayır ayrılmadım. Şey, hani böyle kariyerde yaparım çocukta meselesi var ya.
Siz kariyere.
Ben kariyere taktım bu aralar.
Nedir efendim? Mesleki kariyer.
Öğretmenim ben.
Öyle mi hocam? Sen affedersiniz, ben de öyle.
Evet.
Zevzek zevzek.
Memnun oldum.
Adam olamadım gittim. Zevzek.
E, estağfurullah.
Yürü be yürü be yürü be.
Estağfurullah. Biz dört gözle sizi bekledik. Geldiniz, neşe kattınız bize.
Estağfurullah. Tam tersi medeni durumunuzu hatırlattığım için beni affediniz ne olursunuz.
<laughs> Yok hayır, öyle bir sıkıntım yok.
Mesleki kariyer sebebiyle mi bir evlenememe durumu oldu?
Ya belki öyle, evet doğru.
Ama niyet var inşallah, inşallah var.
Ya da nasip nasip kısmet olmadı herhalde.
Hiç isteyen olmadı mı efendim?
Bu programdan sonra inşallah olur. Ama siz bir...
Tez zamanda Cenab-ı Zülcelal Hazretleri tez zamanda.
<laughs>
Koskoca öğretmen olmuş. Bir türküyü ezberleyememiş. Kopya çekiyor. Kopya, kopya. Kopya çekiyor.
Ay ama bir şey söyleyeceğim. Ay bir şey itiraf edeceğim.
Ne? Ne?
Ben e, Bayburtlu değilim, ben Trabzonluyum. E, Bayburt türküsü bildiklerim var da her yerde aynı türküleri okumaktan...
Hocam ama kopya böyle çekilir. Hiç öğrencilerden görmemişsiniz siz de.
Ya hayır ama ya ben göster...
İnsan avucuna yazar. Güzelsin diye. Siz öyle orada kukumav kuşu gibi kaldınız değil mi efendim?
Evet, öyle oldu.
Gelin hanımefendiciğim, isminizi bahşeder misiniz acaba?
Meryem.
Meryem. Nasıl oldu bu iş?
Severek oldu.
Olur mu canım? Genelde nefret ederek e, evlenilir ya. Enteresan olmuş sizinki.
Yani severek evlendik.
Kim görmüş? Annesi mi, siz mi? Artık günümüzde kendisi gördü.
Hayır canım, kendisi gördü.
Siz onu görmediniz o sırada. Bir gün karşınıza çıktı.
Evet.
Görmeden dam diye vurdunuz. Önüne baksana dediniz. Bir baktınız ki ınınının durumları mı?
Evet, aynen öyle.
Evet. Ne istediniz evlenmek için kendisinden?
Hiçbir şey.
Şimdi kus- kusura bakma yani. Çok sinir oluyorum böyle. Ya biraz dedikodusunu yapmayın oradan. Nişanlısının Yani nişanlısının adını bilmiyorsun, kınasına gelmişsin kızın. Niye bir şey istemediniz?
İstemem gerekiyor mu?
Evet, beşi bir yerdedir, bileziktir, arsadır, evdir, arabadır, vesairedir.
Yok. Yok. Aa, aa, aa.
Aa, aa, aa. Böyle işte kafanızda Kavak Yelleri esiyor, terelelli terelelli.
Hayır yani.
Ondan sonra ay buyum yok, ay şuyum yok. Dört sene sonra göreceğim ben sizi evlendikten sonra.
Tamam.
Ayşe'ye bilezik almış kocası. İsteseydin kızım diyecek o da.
Onları zaten, onları zaten takıyorlar.
Buyurun.
İstemesine gerek yok.
Aman dildir pabuç. Siz gelin hanımın nesi oluyorsunuz?
Sadıcı.
Sadıcı.
Evet.
Öyle midir efendim? Zaten takdim edilir mi?
Tabii.
Neler taktılar? Bakacak bir şey yok. Benim koca sırtımı göreceksin. Diyor ki açılın kı ben de göreyim. Gör anam gör. Kazağımı sabaha kadar seyret. Neler takdim ederler Bayburt'ta?
On, mesela burma, bilezik.
Adana burması mı?
<laughs> Hayır.
Erzurum
Erzurum.
Erzurum burması.
Takı seti.
Yaklaşık
on tane en az.
on tane, on beş tane takan bile var yani.
kaç tane efendim?
on beş tane takan bile var.
Görmüyoruz.
<laughs> Ben bekarım.
Siz de bekar.
Evet.
Gıcık oluyor musunuz arkadaşınıza?
Hayır. En yakın arkadaşım.
En yakın arkadaşın ama gidiyor, dünya evine gidiyor.
Allah mutlu etsin.
Öyle öyle ne yapacaksın anam? Darısı tüm bekarların başına.
Hayırlısı.
Amin. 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 İnşallah tez zamanda. Ben de ya böyle e, kınacı hocalara da pı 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 pı. İnşallah tez var. Var mı biri? Adaydır madaydır.
Hayır. Daha yaşımız çok küçük.
Oldu.
Arkadaşımız acele etti ama evet.
Öyle öyle. Onun beşiğini gördüm ben zaten. Ancak çıkmışlar. Biberondan yeni. Ne? Ne? Ne?
on sekiz yaşındayız daha. Çok erken.
Erken tabii canım. on sekiz yaşında oluyoruz.
Tabii.
Siz kaç yaşınızda evlendiniz efendim?
Arkadaşımız.
Ben evli değilim, bekarım.
Şu gelin adayının haricinde evli olan var mı?
Nişan olan var.
Yok mu?
Yok. Hep bekar.
Herkes bekar mı?
Bekar evet.
Kardeş bol detay. Sesçi Mahmut. Üstelik Erzurumludur. Kendisi bekardır. Ee, hayırlısıyla bir izdivaç yapma. Mahmut'um esas senin yerin buraydı benim iki gözüm ama. Bekar.
Evet, bekar.
Bekar.
Evet.
Bekar.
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 Tabii tabii, pardon pardon.
Bekar.
Bekar.
Bekar. Bekar.
<laughs> Evli. <laughs> Siz bekar değil.
Evli.
Evli.
Evet.
Çok şükür Rabbim Allah sana şükürler olsun.
Sadıç'ın annesiyim.
Kızın e, Sa- Sadıç Hanımefendi'nin annesi.
Evet. Evet.
Yaşı ufak ama.
Ufak.
E, siz evlenirken de bu adet var mıydı?
Var.
Yani böyle on beş tane on tane Erzurum e, bilezik.
Yok, bizim zamanımızda çok yoktu ama şimdi var.
Siz kızın, gelin hanımın annesi.
Evet, annesiyim.
Siz on bir yaşında mı anne oldunuz?
Hayır, ona on beş yaşında anne oldum. <laughs> Evet.
on beş yaşında. Erken evlenmişsiniz sanki.
Evet, kaçmıştım çünkü on dört yaşımda.
İyi affedersiniz e, etmişsiniz. Neden kaçma gereği duydunuz?
E, demek ki seviyormuşuz.
Soğuk bir kış günüydü.
Hayır, yaz günüydü.
Yaz günüydü. Babam yorgun argın işe geldi. Annemle beraber odalarına çekildiler. Vakit haylice geç olmuştu.
Evet.
Çaktırmadan kapıdan çıktım. O kapının tık sesi sanki yüreğinize bir hançer gibi oldu. Acaba uyanırlar bacağımı keserler, bacağımı kırarlar mı diye. Sonra koştur koştur koştur. Nerede buluştunuz?
Biz mi?
Dağda mı?
Samanlıkta.
Zaman.
Samanlıkta.
<laughs> Evet.
Evet. İğne mi arıyordunuz samanlıkta?
Evet.
Cid.
Birbirlerini beklirdiler.
Siz de herhalde samanlığın kapısında geldi ayol geldi diye. Annem bütün olayı biliyor sen de ya. Maşallah. Agatha Christie bir isim neydi?
Zümrüt.
Bayburtlu Zümrüt Teyze iki gerilim romanları uzmanlığı. Ne kadar sonra barıştınız ailenizle?
Aa, on beş yirmi gün sonra.
İyi, kısa sürmüş.
Evet.
Babanızın kızgınlığı geçmiş.
Tabii ki.
Sizi görünce ağladı mı babanız?
E canım ağlamaz olur mu? Tabii.
Yavrum niye yaptın? Niye bana bir sormadın demedi mi?
E canım hiç diyebilir mi yani? Bana niye kaçarken sormadın yani öyle şey olur mu?
İnsan bir haber verir babasına ama siz de yanlış yapmışsınız ya.
E canım nasıl haber vereceğiz?
Babacığım ben kaçıyorum haberin olsun denir ya.
Aa, <laughs> öyle şey olur.
Bir adam yerine koy şu babaları, kaçan kızlar ya. Ayıp ediyorsunuz, kusura bakmayın. Anne baba içeride uyuyor, sen oradan kaç adamı. Olur mu? Bir insan bir haber verir ya. Babacığım müsaade ederse ben kaçıyorum, vermedin o haberin olsun, beni aramayın falan der insan. Hiç aklınıza gelmiyor.
Canım daha sonra e, tabii ki telefondan e, haber veriliyor. Kaçtığımız tabii ki illaki duyuluyor iki gün sonra.
Genelde de babalar İsmail Y K'nın şarkısını söylüyorlar kızlarına. Allah!
<laughs> Belanı versin.
Dedi mi? Tövbe tövbe. Bela okuyor mu? Dedi mi babanız öyle bir şey?
Vallahi bilmiyorum.
O kadar bağırdı ki duyamadınız herhalde.
Arkamda dedi mi demedi mi bilmiyorum. İlla ki demiştir Allah.
Siz kaçarak mıydı?
Hayır.
Bir kaçma uzmanısınız da hani acaba tecrübe mi var diye.
Hayır, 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 hayır. Kaçanları görüyoruz. İşte nasıl kaçtıklarına şahit oluyoruz.
Kaçmayanın bileklerde hiçbir şey yok. Kaçanda maşallah.
Bilekler evde.
Vay. Erken değil mi biraz kız içinde?
Oğlum sevdi.
Durmadı oğlum sevdi. Ben kay evet, evet ben kayınvalidesi.
Dünür mü?
Oğlum sevdi.
Ben de diyorum bir...
Ama benim de bir taneydi. Görkünü görmek istedim. Beş tane kız.
Görkünü.
Evet.
Görkü ne?
Evet işte böyle görkünü görmek, torunları görmek istedim. Dört tane kızımı
E, gelin hanım sipariş var. E, tez zamanda torun.
İlla ki ben görmek istiyorum.
Torun görmek istiyorsunuz.
Evet, görmek istiyorum. Dört tane kızım vardı, evlendirdim. Bir tane, oğlan bir tane.
Oğlan hiç yok.
Oğlan bir tane artık bakalım gözlerimi mi oyar, ey mi olur orasını da Allah bilir.
Gelin mi gözünüzü oyacak?
He tabii illa ki.
Siz kaynananızın gözünü oydunuz mu?
Yok ben oymadım.
Kolay mı öyle kaynana göz oyma?
He.
Eli çıkar, taş kesilir gelinin eli.
O yerler, o yerler.
Allah.
Şimdi o yerler, Şoray Bey o yerler şimdi. Yazık emeklerimiz de artık bilemeyiz.
Ne diyorsun annem ya?
He, doğrusunu söylüyorum.
Daha dur gelin almadan telaşı <laughs> düşürdü almış seni.
He ya ben telaş ediyorum artık gece gündüz. Yazık altınlara, Trabzon çekmelerine, Kıbrıs burmalarına, Erzurum burmalarına hep hazırlamışım. Ama bak, emeklerimiz zayi olmasa.
Sen dünürünün yanında ne biçim konuşuyorsun ya?
Ben hoş ondan korkum yok. Onun kızı eceliye benim oğluma sap oldu.
Efendim niye kınayı siz yakıyorsunuz? Sebep nedir?
Sebep yok. Arkadaşıyım.
Anlıyorum ben sizi.
Evet.
Esasında haber spikeri olmak isterken bugün hava durumu yakın arkadaşınız mı?
<laughs> Evet. Çok yakın arkadaşım.
Dertleşir miydiniz?
Tabii ki.
Bundan sonra biraz zor. Ancak koca nasıl zor diyor.
Hayır, zor değil bence. Bence zor değil.
Koca ve evden çıkacak işe de öyle bir çay içmeye gideceksiniz de artık geceleri zor görüşürsünüz yani. Yatıya gidecek haliniz yok taze evlilere. Siz de aklınızı başınıza devşirin canım. Rahat bırakın gençleri ayol. Adam evinde bir karısıyla çay içmek istiyor. Ne öyle arkadaşları gelmiş kısır yapacak. Olmaz öyle. Geçti o devirler. Beyinizi gönderecek misiniz arkadaşlarının yanına?
Niye göndermeyeyim ki tabii ki.
Niye göndermeyeyim ki dersiniz, ondan sonra da beni daha çok seviyorsun arkadaşlarından. Şimdi onların yanından gelmiyorsun dersiniz. Bak, evlilikte mutluluğun en basit formülü adamı bir arkadaşlarının yanına bir salacaksın. Gidecek, deşarj olacak. Konuşacak, edecek. Biraz maçlardan konuşacak. Habire bu bilezik ne oldu? Evin şu boyası ne oldu? Tavan akıyor. Üst komşu gürültü. Bunlar, bunlar insanı geriyor. Erkekler biraz bundan. Tamam. Buyurun. Buyurun.
Kayınvalide elini açmıyor gelin hanım.
Ne diyorsun?
Evet.
<laughs> Kaynanası?
Oturdu öyle oraya Hürrem Sultan misali ama kaynana. Gelin diyoruz, elini açmıyor diyoruz.
Elini açmıyor.
Altın hızıma mülayim, seni haktan diledim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Altın hızıma incidir, gömleğin nar içidir. Benim lal olmuş dilim, ne dedi yar incidir. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Bayburt Radyosu Yurttan Sesler Korosu'nun seslendirdiği Altın Hızma Mülayimi. Gerçek.
<clears throat> Evet.
Bu gerçek mi? Yapıştırma mı?
Yapıştırma.
Artık çağımızda ilginç oluyor. Kıyafetler otantik ama buna neydi? Per, per, person?
Hızma. Bizim Bayburt'ta.
Hızma. Eski midir bu?
Evet.
Teyit etmemiz lazım. Annem, hızma var mıydı sizin zamanınızda?
Hayır.
Yoktu. Neydi isim?
Meryem.
Meryem ne sallıyorsun? Ne sallıyorsun ne? Piercing mi?
Evet.
Hızma diye bize mi yutturacağız?
Yo, yutturmadım da bizim Bayburt dilinde öyle söylenir.
Hızma.
Hı hı.
Ee, göz kenarlarındakine.
Evet, hızma. Aynı şey.
Sizi görünce zaten direkt diye bu durumlar mı oldu? Ne dedi en çok?
Evet, aynen.
Gözleriniz çok güzel falan dedi.
Evet.
Direkt öyle dedi.
Evet.
Size ne dediniz siz de?
Evet.
Hatta sana ne demişsinizdir.
Yok, o tabir ı-ı, kullanmadım.
Aman öleceğim ben kibarlığınızdan. Size ne? Ne hocam ne kadar güzel gözleriniz var dediğimde sizi alakadar etmez mi diyor?
Evet.
Bayburt Kına Gecesi aşağı yukarı böyle bir şey. Bakalım programımızda daha neler olacak. Bu ne be, korku filmi gibi ya. Uy. Merhaba. Selamünaleyküm. Gel dayım gel. Ne marifetin var?
Selamun aleyküm ağam.
Aleyküm ağalar.
Gel Muştak oğlum. Çok uzak yoldan geldik.
Sağ ol.
Ola oğlum Muştak herhalde burada düğün mü var, toy mu var, gece mi var bilmiyorum. Hele böyle bir kolaçanı get oğul. Benim gözlerim karıştı.
İyi değilsen efendim, iyi değilsen.
Açlıktan da gözlerim görmüyor. Ola bir bakın buranın ağasına.
Dur oğlum, hayırdır?
Ağasını.
Selamun aleyküm ağam.
E, aleykümselam efendi.
Ağa herhal buranın ağası sensin. Belli canım.
He buyur benim.
Belli maşallah subhanallah. Gördün mü oğlum Muştak?
Hı.
Ağa buyum söp elini ola.
Sağ ol yavrum, el öpenin çok olsun.
Adı nedir dayı?
Ağam. Ağam Muştak adı.
Muştak.
Heh.
Gördün mü? He?
Aman ağam.
Gördün mü?
Ayağına düştüm.
Ne bileyim öyle adettir diye dayı ya.
He, içeriden gel.
He.
Dur ulan. Efendi hemen karşı gelme.
Tüy.
Gelme.
Ağam ayaklara bu sene bu camiye vereceğim.
İyi.
Ben gaz çobanıyım. Senin gazın mazın var mı?
İyi olur. Tabii canım, ne dersen benim kazlarım.
Gaz oturacağım. Malumun oğluma vereceğim bu sene. Nişanladım da.
Ha.
Heh, bütçemiz biraz zayıf anlarsan.
E, bizim kazları kesip senin oğlanı mı vereceksin?
Yok ağam oturacağım. Anam bu ağam da şahit olsun. Aldığım gibi teslim ederim değil mi ağam?
Tabii tabii ben kefilim.
He efendi, kefil misin?
Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Dur ağam ocağına düştü.
Gördün mü? Ne bileyim öyle gaz geliyor bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.